Benim güzel dostlarım, arkadaşlarım, abonelerim, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Evet arkadaşlar, direkt videoyu ee, oyun kuşları bölümünden açtım. Çünkü şöyle dönecek olursak gene buraları sel götürüyor arkadaşlar. Hava berbat. Şuraya bakın nasıl yağdı. Sabah inanın bana çanak antenler bile çekmiyordu yani, o kadar hızlı yağdı. Bu arada yumurtalarıma bakın arkadaşlar. Maşallah ne güzel değil mi? <laughs> Evet, orada inşallah çıkacaklar. Şaka bir yana sevgili dostlarım, bugün yavruları şu kümese ayırdığımın ikinci günü, yani uçum kümesine ayırdığımın ikinci günü. Bazı videolarım sizlere geç geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü e, soruyorsunuz abi şu yumurtladı mı, bu yumurtladı mı? Ama e, ben videolar bir iki gün sonra geldiği için tabii siz onlardan haberdar olmuyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi birazdan e, bunları tek tek çekeceğim, anlatacağım. Ama ondan önce e, Hasan Koç kardeşimin oğulları Samet ve e, neydi? Muhammed. Arkadaşlar onlara selam söyleyeceğim. Ee, önce tabii e, onların bilgilerini bir alayım. Çünkü sağ olsunlar bana çok destek çıkıyorlar arkadaşlar. Hatta e, okulunda sınıfı tamamen sana abone yapmaya çalışıyoruz abi dediler. Şimdi izninizle arkadaşlar ben onun bilgilerini bir alayım. Ondan sonra tek tek anlatmaya devam edelim. Görüşmek ümidiyle. Dostlarım tekrardan beraberiz. Ben kardeşlerimin bilgilerini aldım şöyle. İsterseniz bir okuyalım. Kocaeli'den Hasan Koç'un oğulları demişim. Bakınız Samet ve Muhammed. Kocaeli Darıca Dede Korkut Okulu üç B sınıfı ve tüm öğrencileri adına arkadaşlar. Hepsine selam e, yolluyorum. E, kardeşlerime e, derslerinde başarılar diliyorum. İnşallah bizi takip ederler. Buradan hepsine selam olsun. Ayrıca babaları Hasan Koç benim sevgili dostum, e, Kocaeli'nden. O da biliyorsunuz beyaz posta güvercini yetiştiriyor. Ee, ve oğulları abi biz seni çok seyrediyoruz veya amca biz seni çok seyrediyoruz ve e, bize selam söyler misin dediler. Ben de söyleyeyim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Samet ve Muhammed, Kocaeli Darıca Dede Korkut Okulu üç B sınıfı ve tüm öğrencileri diye yazmışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sevilip sevilmek veya e, bu hobiyi veya bu sporu e, yapmak ve bir yerlere ulaşmak arkadaşlar, gerçekten e, ilgi görmek gerçekten her insanın olduğu gibi beni de memnun ve mutlu ediyor arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlerde, yani sizlerin evine girip ailelerinizden birisi olmaya çalıştım ve bu yolda da ilerleyeceğim. İnşallah kanalımız da e, böyle ilerleyecek dostlar. Şimdi selamımızı yolladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir içeri girelim. Maşallah subhanallah. Bakınız flaşı açtım bugün. Şöyle bir bakın yavrumuza. Ee, dedemizle beraber. Maşallah arkadaşlar. Evet, D P F'nin soyları arkadaşlar.
Bunlar e, bunun da aşağı yukarı şöyle bir yedi sekiz bilemediniz on günü var. Kaldırırız buradan inşallah. Şöyle geçelim. Alt kısma geçelim dostlar. Bakınız. Kettle soyu gene yumurtlamış. Yavruları hemen dediğim gibi buraya atmış. Şimdi bunların altına bir çanak koymak lazım. Çünkü hayvanlar ızgarada dururken biraz zorluk çekebilir. Bakalım çanak koyarsak dururlarsa arkadaşlar. Bu arada bakın yavrular ince yemi buradan <laughs> yemeye başlamış yaptığımız yemlikten. Şimdi gelelim bizim aslan parçalarına. İki tane görüyorsunuz çakmaklımız var arkadaşlar. Evet, altlarından çıkan görüyor musunuz? Maşallah iki tane gök sevgili dostlarım. Harika büyüyorlar. Bakınız dışkıya bakın maşallah dışarı içeri attı. Ee, şurada alt kısımda biliyorsunuz ee, ne yaptık arkadaşlar? Kırmızının yumurtalarını koymuştuk. Şimdi ee, şöyle bir gelelim. Bakınız taklacılarım arkadaşlar. Çakmaklıyla gökün birleşiminden bir gök bir çakmaklı attı. Ee, oyun kuşlarım tabi. Maşallah bunlar da güzel büyüyor. Ee, şimdi bunların altına ne koyduk bakınız dostlarım. Onu şimdi anlatacağım. Bu arada saz kanat yavrumuza bakın dostlarım. Maşallah güzel büyütüyorlar. Burada durumlar böyle. Arkadaşlar, sevgili kardeşler. Şöyle dışarı gene çıkalım. İlk başta şurayı bir göstereyim size. Bakınız. Çanak manak kalmadı arkadaşlar. Bunlar yumurtladı. Bana soran arkadaşlarım var. Abi geç kalmadı mı diye. Yok arkadaşlar, videolar size geç geldiği için böyle oluyor. Ee, onların yumurtalarını aldık sevgili dostlarım. Ne yaptık? Bizim emektar kart papazımızın ve sekiz yaşındaki dişimizin altına koyduk. Bakalım zaman ne gösterecek. Ee, aslında biraz geç gibi tabii. Geç gibi derken niye geç gibi? Bu e, ya, kardeşlerimiz büyüdü. Neredeyse yuvadan çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Ama önce ana kümesimize bir girelim. Evet, burada ortam gayet sakinleşti arkadaşlar. Biliyorsunuz sadece e, ufak yavrular olan dişilerim burada. O da üç tane falan. Şöyle bir dönelim. Transfer ve Belçikalı'nın yavruları arkadaşlar. Maalesef ilk yumurtaları kırdırdık ama e, ikinci yumurtalar maşallah bunlar sevgili dostlarım. Şimdi buraya gelecek olursak temin yumurtalarını ayırdığım dediğim çiftin ilk yavruları. İki tane parıl parıl gök. Bakalım, merak ediyorum. Robi ile bizim kırmamız oldular arkadaşlar. Şöyle gel.
Ve gelelim bizim kırk dört dişimize. Bakınız kendisi kusmuş. Ya sen bir dur ya. Sen bir dur. Arkadaşlar baş belasına bakın ya. Benim inanın kafamda şey var. Şapka var. Şapkayı gagaklıyor arkadaşlar. Bakın bir. Bakın bir. Öyle bir manyak kuş. Tabii flash'tan korkuyor şimdi. Arkadaşlar bakınız yavrulara. Allah'ım nazardan korusun. Çok güzel açık renk. Baba nerede? Babayı görüyor musunuz mu? Beyler bakınız baba da delirecek şimdi gelecek. Anne bu. İlk yavruları biliyorsunuz aynı renk attı. İkinci yavruları böyle. Şimdi burada durumlar böyle sevgili dostlarım. Ee, biliyorsunuz dişilerini aldığımız veya yavrularını aldığımız e, erkekler hepsi şu anda böyle yarım kapalı. Tabii kuduruyorlar arkadaşlar. Ee, şimdi tabii herkes neyi merak ediyor? Yavruları merak ediyor. O ayırdığımız yavruları ne alemdeler? Bugün ikinci gün oldu arkadaşlar. Bakalım isterseniz şöyle kamerayı ıslatmadan hemen buraya gelelim. Şimdi e, dişiler var biliyorsunuz. Bismillah deyip girdik sevgili dostlar. Bakınız yavrular burada neleri deviriyorlar arkadaşlar. Tabii şu beni, şurası arkadaşlar biliyorsunuz e, ben bunu böyle live'den yapmıştım. E, hayvanlar tabii içeride kavga etmesin diye bu video yeni denk gelenler e, şeyi amacını anlayabilir yani. Ben onu önceki videolarımda anlattım. Bakınız arkadaşlar artık yavrular buralara çıkmaya başladı. Anneleri öğretiyor. Ee, geçen söyledim. Şu dönemde yavrularınızın en büyük sıkıntısı su olur arkadaşlar. Açlığa bir türlü hani yem yemeseler bile dayanabilirler ama suyu arkadaşlar ben kafalarını böyle biraz suya daldırıyorum. Ee, nereden anlıyorum geçen söyledim. Böyle gözlerini kırparlarsa arkadaşlar, dururlarsa e, bilin ki su ihtiyaçları var. Bu arada sevgili dostlarım bakınız bunlar altmış bir ve altmış iki bayağı büyüdüler. Ben bunları tüy atmaz diyordum ama bakınız sevgili dostlar çok geç kaldık. Çünkü bu tarafa almaya. Bunlar tüy atmaya başladı. Atarlar veya atmazlar demiştim ama atıyorlar. Yapacak bir şey yok. Öteki geri kalanları e, tüy attırmayalım arkadaşlar. Bakınız kırmızının yavrusu. Şöyle göstereyim yavruları merak edenler için. Tabii ekeler de var şu anda içinde. Yani e, dişilerimiz. Ama onları da az kaldı arkadaşlar. Bir iki güne artık e, antrenman yeri olan e, nereye geçireceğiz? E, öbür tarafa dişiler bölümüne geçireceğiz. Evet sevgili dostlarım, başta da dediğim gibi e, genç kardeşlerimizden e, bunları duymak, sevilmek, sayılmak güzel e, ve kanala e, büyütmek adına kardeşlerimiz ilgi gösteriyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, destek çıkmaya çalışıyor. Sizden de her zaman olduğu gibi desteğinizi esirgememenizi istiyorum. Bakınız Hava o kadar e, rutubetli olmasına rağmen arkadaşlar sabah ben kümesi temizledim. Bakınız böyle e, duruyor. Kümes gayet şu anda Allah'ın nazardan korusun. Dağlara taşlara e, sağlıkları iyi arkadaşlar. E, tabii her zaman söylüyorum, bu dönem çok sakat bir dönem. E, bazı kardeşlerim de diyor ya abi yavruları bir ayırdık. Ondan sonra problem başladı. İnşallah arkadaşlar böyle bir şey yaşamayız. Bakınız yavruya bakın ya. Vay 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 maşallah. Dövüşüyor vallahi. Ah geldi benim kızım, bakınız. kırk bir dişimiz arkadaşlar. seksen sekizimiz. yirmi yedimiz. otuz ikimiz. Görüyor musunuz beyler? otuz birimiz. Anaları burada. Yavruların gelişimi böyle dostlarım. Ee, tabii hava dışarıda e, kötü olduğu zaman kümesin içi de karanlık oluyor. Ama e, ben karartmaya akşam beş gibi beş buçuk gibi başlıyorum arkadaşlar. Her tarafı karartıyorum. Çünkü içinde dişiler de var. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Bu erkek hiç uçmadı bende biliyorsunuz sevgili dostlar. Bu erkeği arkadaşlar şurada e, büyük ana kümesimizde bakınız. Şurada bu arada Belçikalı yavruyu doyuruyordu. Şurada bir yerim var arkadaşlar, orayı temizledim. Buraya atıp, çünkü o hiç uçmadı. Ee, buraya atıp e, orada sadece dişilerin kalmasını sağlayabilirim. Ee, bakalım bir dahaki videolarda inşallah ne yapıyoruz veya ne değişiklikler oluyor e, göstermeye çalışırım arkadaşlar. Bu arada yavrularımız gerçekten e, maşallah maşallah dağlara taşlara güzel büyüyorlar. E, görüyorsunuz artık hepsi e, erkekler tek ve kapalı. Bunu öbür videolarımda anlattım arkadaşlar. Artık yarışlara kadar bakınız yirmi yedi deliriyor arkadaşlar. Buradan kümesin kapısını görüyor. Girmeye çalışıyor erkeklerin bölümüne. Yarışlara kadar artık arkadaşlar dişi erkek birbirini görmeyecek. Şunlar da bir büyüseydi arkadaşlar. Onlara bir bakalım isterseniz. Büyüseler de şurayı bir kaldırsam arkadaşlar. Ben bu beni irite yapıyor yani. Ben normalde hiç alışkın değilim böyle. Ama mecburiyetten bakınız arkadaşlar. Gördünüz mü? Yavruların maşallahı var. Şöyle geçin bakayım. Şöyle bakın bakınız arkadaşlar. Dur dur. Şu şeyi kapatmaya uğraşıyorum ki. Evet. Bakınız. Gel kızım. Gel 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 gel. Şöyle yerde bir yavruları göstereyim size beyler. Hazır ışıkta yanarken kırmızımıza bakın. Ama maşallah bu arkadaşlar bunlar e, bizim as kuşumuzun yavrusu. Yani as kuşumuz derken kümesimizin as kuşu. E, kendisi de dernekte neler yaptığını gördünüz zaten arkadaşlar. Bakınız.
Bakınız maşallah. Bunlar hep ekeler arkadaşlar. Acayip kızgınlar gene, görüyorsunuz değil mi? Beyler. Yavruya bak nereye çıkmış maşallah. Evet dostlarım, en ufak yavru ayırdığımız geçen bu yavru. Ee, bakınız dışkıları böyle gene. Ee, şu anda yeni ayır, ayırdığınız yavrular uçum kümesine arkadaşlar dışkılarında değişiklik olabilir. Sakın korkmayın. Dediğim gibi e, çok zıt bir veya absürt bir durum görmediğiniz sürece e, hiç korkmayın. Yem yedikleri, e, yemeye başladıkları zaman hepsi düzelecektir. Yeter ki arkadaşlar düzenli ve sağlıklı bakın. E, kümesinize fazla rutubet yaptırmayın arkadaşlar bu dönemde. Benim demek istediğim bu. Biz elimizden geldiğince temizlemeye uğraşıyoruz. E, artık öbür tarafı gene günde bir iki temizliyorum. Çünkü kuş sayısı azaldı orada. Biliyorsunuz bunların hepsi oradaydı. Artık buraya temizliğe yoğunluk gösteriyorum. Yani yoğunluk derken e, iki kere üç kere temizliyorum. Çünkü dişiler de burada arkadaşlar. Bakınız hala buraya gelmek istiyorlar. Tabii buraya çıkanlar oluyor. Şöyle buradan e, ne yapıyorlar? Dışarı kesiyorlar. Tabii her ne kadar bu havada dışarı keserlerse arkadaşlar. Hava böyle soğuk, gene yağmurlu. Biliyorsunuz videolarımda bir hava açıyor, bir kapanıyor. Avrupa'da yaşayanlar çok iyi bilir. Bunlar gayet normal burada arkadaşlar. Evet, bunların da az bir süresi kaldı. Buradaki dişiyi ayırmam lazım. E, alttaki dişiyi ayırmam lazım. Tabii en az şöyle bir sekiz yedi sekiz günleri var arkadaşlar. E, ondan sonra dişiyi ayırıp erkeği tek başına bırakabiliriz. Arkadaşlar deliği salıyorum, yani kuşların hepsini salıyorum. O çıkıp çıkıp geliyor. Bu e, yarışlarda da böyle istekli olursa e, inşallah iyi olacak. Bakalım ama ne olur zaman ne gösterir bilmiyorum arkadaşlar. Çok harika bir kuş ve çok sağlıklı bir kuş, bakınız. Bak bak gel. Bu bir tanesi de burada. Gel. Kameranın ışığından korkanlar da var. Bakınız. Belçikalımız burada sevgili dostlarım. Transferimiz beyaz boncuk. Bilenler bilir. Bakınız maşallah. Gel bakayım. Gel. Arkadaşlar bunun bir hikayesi var. Bunun ayak tamamen kırık he. Bunun ayak kırık. Ben bu yarıştan kırık ayakla geldiği zaman ben bunun ayağını yaptım. Yani düzelttim. Ama elinize aldığınızda hala hissediyor. Yürümesinde hiç problem yok. Ama elinize aldığınız zaman hissedebiliyorsunuz dostlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki günde bir çekiyorum. İki günde bir bana hiçbir şey değişmemiş gibi geliyor ama siz gördüğünüzde abi kuşlar maşallah büyümüş diyorsunuz. Çünkü gözün ön, önünde olunca büyümüyor gibi geliyor. Fakat şöyle yavruları ayırdığımızı görünce biraz ne yapıyoruz? Diyoruz ki bunlar artık büyümeye başladı. Öyle düşünüyoruz. Bakınız. Gel gel. Al yazmalıma bakın arkadaşlar. <laughs> Maşallah subhanallah. Ne haber yirmi yedi? Ne haber kızım?
Evet dostlarım, İnşallah bu videoda ee, bu videoya da ilginizi gösterirsiniz, eksik etmezsiniz. Biz elimizden geldiğince bu camiaya her zaman olduğu gibi yardım etmeye çalışıyoruz. Ee, ve dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakınız yavruyu büyütüyor. Bakalım kart papazımın altında, meşhur kart papazın altında arkadaşlar. O içeridekilerin yumurtaları var. Artık yavaş yavaş şunların da arkadaşlar bir haftası falan var. Bunları da bir tarafa ayırdık mı? Hepsi yerli yerine oturdum arkadaşlar. Antrenmanlara tam gaz devam edeceğiz. Bu arada bakınız. Benim uçurduğum çakmaklardan bakınız. Maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz yavrusunu? Harika bir yavru verdi gene. Burada gene onlar harika. Çakmaklıyla gök. Sarı boncuğum gene çıkarmış arkadaşlar. Burada biliyorsunuz bunlara delinin yumurtaları biliyorsunuz arkadaşlar. Yatıyor. Burada saz kanadımı büyütüyorlar. İşte böyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çekmeye, anlatmaya ve e, göstermeye. Gene aşağı yukarı on beş dakikalık bir konuşma yaptım arkadaşlar. Hava böyle olunca benim için de sinmiyor. Bakınız yumurtalar arkadaşlar. Kaç tane vardır sizce? Görüyor musunuz? Dünya kadar yumurta. Her şeyin yerli zamanı var arkadaşlar. Yani yeri zamanı var. E, abartmayacaksınız. Şimdi ben bunları bıraksam, her taklacımın altına koysam veya kuşları bir daha yatırsam ne olur? Boyuna yavru almış olurum. Ama bunlar da bir can sonuçta. Bunlar hem yumurtlayacak hem e, yavru büyütecek hem de yarışacak. Bunlar benim damızlık kümesim yok sevgili dostlarım. Bunlar benim elimdekilerin hepsi buradakiler. Buradakiler hepsi yarışa gidecek kuşlar. Sadece yarışa göndermediğim biliyorsunuz transfer ettiklerimiz veya dışarıdan gelen kuşlar. Ben de kendi kuşum olup da arkadaşlar yarışmayan kuşu sevmiyorum ben. Çünkü hiçbir bilgi sahibi olamazsınız. İstediği kadar anası babasını bilin, danasını bilin arkadaşlar. Benim her zaman kuşun hangi numaranın ne yaptığı benim için önemli olan sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar gene on beş dakikayı doldurduk. Bakınız yavru çanaktan aşağı inmeye başlamış. Dediğim gibi yedi sekiz günleri var. Bunların biraz daha fazla. Bakalım zaman ne gösterecek arkadaşlar. İnşallah güneşli günler geldiğinde hep beraber artık antrenmanlara başlayıp saatlerini doldurmayı inşallah Allah nasip eder ki bakarız, seyrederiz arkadaşlar. Evet dostlarım, buradan selamımı söyledikten sonra Muhammed, Samet tekrardan hepinize, bütün dostlarıma, bütün e, Ergünay Sarı ailesine selamlarımı, saygılarımı borç bilirim dostlarım. Lütfen her zaman olduğu gibi desteğinizi esirgemeyin. Beni yorumlarınız veya yaptığınız e, beğeniler e, onurlandırıyor arkadaşlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.